Faaliyet gösterirken benim kültür dairemde çalışanlarla ilgili kamuoyunda oluştuğu için söylüyorum, 170 çalışan var. Bunların suçu değil. Benim 10 tane burada bu süreci yürütecek uzman ve personelim yok.
170 kişilik.
Evet, 170 kişiden 10 tane sanat tarihi mezunu, edebiyat mezunu, dil bilen ve kültür ve bu faaliyetleri yürütecek uzman elemanım yok. Evin içi iyi olursa, evde uzman eleman olursa dışarıya çok iyi açılırsınız. 300 tane sosyal hizmetler daire başkanlığı çalışan var. Bunların hepsi üniversite mezunu olması gerekmiyor. Mesela mezar kazan bizim personelimizin üniversite mezunu olması gerekmiyor. Böyle bir iddiamız da yok. Ama 20 tane sosyoloji, ilahiyat mezunu, eğitim fakültesi mezunu, psikoloji mezunu olmaz mı? Yok. İşte biz kurumsal kapasiteye, sürdürülebilirliğe ve belediye yönetiminin etkin hale gelmesine önem veriyoruz. Bugün benim 600'e yakın hala ihtiyacım olmayan personel var. Kritik alanlarda en fazla 100 tane eleman ihtiyacım var. O gün burada Sibel Hanım'ı gördüm. Neşe Hanım'la programa çıkmıştım. Sibel Hanım burada mı? Gazeteci. Evet. Bana dediler ki 400 küsur emekli yaptık. Hiç aldın mı? Yani tavassutta. Yemin ettim almadım diye. 10'a yakın eleman aldım. Bunlar inşaat mühendisi ya da iktisadi idari bilimler, hukuk, sınavla aldım. Bir tek tavassutla bir kişi almadım. Ama bu şehrin çocuklarını aldım. Orada Kahramanmaraşlı olma şartını da koyduk. Fırsat eşitliği yaratıyoruz ve şeffaflığa da önem veriyoruz. Şimdi belki çok şey söylenebilir. Benim bugünkü heyecanımı da bağışlayın. Ama bunları yapmak zorundayız. Reklam yapmıyoruz. Ben rasyonel işler yapmaya çalışıyorum. Eğer bir ihtiyaç varsa, bu hemşehrilerimizin hayatını kolaylaştıracaksa ve öncelikli ise bunu hemen yapıyoruz. Her bir işi bir analiz yapıyoruz. Bugünün önceliği mi, yarının önceliği mi, öbürsü günün önceliği mi diye. Ve burada da Büyükşehir Belediyesi'ne ait olmayan birçok görevi de Büyükşehir olarak biz yapıyoruz. Bu da üst düzeyde bir koordinasyon içerisinde yapıyoruz. Bakın, yerel kalkınma son derece önemli. Bugün Kahramanmaraş'ımızın sanayi potansiyeli burada hazır hepsi biliyor. Tekstilden başlamak üzere önemli bir potansiyel var. Bu bizim için önemli bir zenginlik. Hem Türkiye'de hem dünyada birçok şehre nasip olmayan bir potansiyel var. Tomsuklu yeni sanayi alanı tekstil OSB için burada Sayın Bakanımdan başlamak üzere milletvekillerimiz, il başkanımız bizlerin nasıl bir gayret içerisinde olduğunu bilemezsiniz. Ben buna şahidim.
Çırpınıyoruz çünkü alan açalım. O yeni yatırım alanları demek, yeni iş demek, yeni aş demek. Biz şehri böyle büyütebiliriz. Yoksa küçük kavgalarla değil. Ya şu şöyle mi dedi, bu böyle mi dedi. Bugün şiir ve edebiyatın başkenti UNESCO'ya dahil olduğumuzda dünya Kahramanmaraş'ı tanımış olacak, konuşuyor olacak. Sadece Türkiye değil. Ziyaretçi gelecek. Bugün Yedikuyular Kayak Merkezi'nin 100-150 binlik ziyaret sayısını 500 bine çıkardığımızda oradaki 500 bine ziyaretçi Kahramanmaraş ekonomisine katkı olacak. Bugün Eshab-ı Kehf'in UNESCO'da yedek listede ana listeye dahil ettiğimizde Afşin ve bölgesi tanınacak. İnanç turizmi açısından. Lavantanın bugün Sayın Başkanımız bahsetti. Bakın lavanta bir ilçeye, bir yerleşime ve bu benzeri, lavanta ve benzeri yatırımlar katma değer yaratan yatırımlardır. Bunları çok önemsiyoruz. Bizim doğal mirasımız, kültürel mirasımız, bunları korumak, geliştirmek, yaşatmak, tanıtmak ve hem ulusal hem de uluslararası arenayı açmak, bunlar şehrin kimliğini, markasını yükselten yatırımlardır. Biz kısa ve uzun orta vadedeki çalışmalarımızın hepsini bitirdik. İlçelerimizle, teşkilatımızla, milletvekillerimizle bütün yerleşim yerlerimizin ihtiyaçlarını, yatırım önceliğini biliyoruz. Çok kısa bakın 2020 yılında biz